Does anybody know who they really are? I don't mean the side you let the world see, but who you are deep down inside. You probably think you know, but trust me, <laughs> you don't. I sure didn't. How can you know yourself until you've been pushed to your limits? Until you've lived a thousand lives. There you are. Till you've been where we weren't meant to go. Won and lost more than you ever knew you could. Done things you wish you could take back. And things you would give anything to do again. So no, you probably don't know who you are yet. But that's okay. What a life you'll live, exploring who you can be. Manners.
PlayStation.
Aslında niye çıktın?
Büyük bir macera yaşadım kardeşim.
Mevzu kızla alakalı galiba.
Bütün mevzu kızla alakalı zaten.
Biliyor musun? İlk kez bu kadar yaklaştım. Dışarıya yani.
E beklediğin gibi mi bari?
Buradan kötü olamaz.
Değil mi?
Bir zamanlar çok değer verdiğim bir insan var. Ve böyle bir dünyada bu ne demek iyi biliyorsun. Ölüm fermanı.
Başımın çaresine bakabilirim ben.
Kaç kere ölümden döndük peki? Başıma bir şey gelirse her attığını tutturacaksın.
Sorun değil.
Umarım kullanabiliyorsundur.
Alıştırma yapmıştım.
Hepinize tekrardan merhaba. İkinci videomuza geldik. Bir önceki videomuzda PlayStation Plus aboneliğimizi önce Essentials olarak uzattık. Daha sonra da Deluxe olarak cilalayıp iki bin yirmi yediye kadar arkamıza yaslanıp PlayStation'ın son çıkan, e, şeylerinden, fırsatlarından, güzelliklerinden aboneliğimizin tadını, e, çıkarmayı umut ediyoruz iki bin yirmi yedi yılına kadar. Umarım siz de alabilmişsinizdir. Bu fırsatlardan yararlanabilmişsinizdir. E, çünkü güzel oyunlar var. E, belki de pek çoğunuzun, e, eğer PlayStation beşi veya dördü daha önce olmadıysa, e, çok güzel oyun bir, e, oyun paketine sahip olmuş oluyorsunuz. E, toplu bir paket olarak almış oluyorsunuz ve bitirin. Bitirdikten sonra abonenizi istemezseniz, e, uzatmayın. E, güzel, güzel yani faydalanın bunlardan. Şimdi gelelim PlayStation, e, beşimizde veya dördümüzde ne varsa artık. E, Deluxe paketimizde neler var? Bir bakalım şimdi. Deluxe paketimizi aldık ama karşılığında neler var? Şuradan bakalım. Oyun kataloğumuz. Şöyle aylık oyunlar var. Bunlar zaten bizim bildiğimiz kısım. Oyun denemelerimiz var. Hmm. Bak. Horizon Forbidden West var. Acaba kaç, e, şey sürüyor? Ha, beş saatmiş. beş saat boyunca oynayabileceksin. İlk kısım zaten bir ana gir-, e, hani oyuna başladım demek için, e, gereken kısım zaten bir iki saat rahat gidiyor yani. Hızlı giderseniz oynayabilirsiniz ama beş saatte bunu bitirme <laughs> imkanınız yok. Mesela, e, Tiny Tina's Wonderlands. Bunda dört ve beş için aynı bir önceki olduğu gibi. Bunu da deneyebiliyormuşsunuz. Bu bir D L C.
Bu iki saatlikmiş. Ha, oyundan oyuna değişiyor o zaman. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi. Bu da beş saat. Bu da beş saatte bitmeyen. Zaten bitmemesi gereken oyunlardan bitmeyecek yani. Ee, onun için denemeniz için veriyor. Ee, Türkiye yirmi iki mesela bunu oynayabilirsiniz. Bu iki saatmiş. Bunu da beş saat versen daha güzel olurmuş. Ee, Uncharted. Bunlar tabii full oyunlar. altmış yetmiş gigabayt artık ne kadar gigabaytsa o kadar indiriyorsunuz gerçekten de. Full oyun indiriyorsunuz yani. Deneme sürümü gibi indirmiyorsunuz. Bu, e, bende var, o yüzden göstermiyor. Ama doksan lira vererek ekstradan bir P S beş yükseltmesi alabiliyorsunuz. Bunu da deneyebiliyorsunuz. Bunu, bu da herhalde bir iki saat falandır. Ya da beş saat olsun ama ben minimum bir yirmi saatte falan bitirdim bunu. Hot Wheels. Bak bu da güzel. Bakalım üç yüz elli dokuz T L'ymiş. iki saat. Bak bu olabilir. iki saat bir deneyim. Hani satın alırsam elime ne geçecek? Nasıl bir deneyim olacak derseniz, eğlenir miyim, güzel mi derseniz bence denemek için güzel bir süre iki saat. Böyle bir oyun için. Senaryo modu olmadığı için zaten bunda. Ee, yarışabilirsin. Güzel yani. Ondan sonra Lego City Undercover bir Lego oyunu ama PlayStation dörtte varmış. beşte yokmuş. Yani beşte yok derken beşte oynanabiliyor ama dört grafikleriyle oynanabiliyor. Bu, bu da iki saat. Belki buna da bir beş saat verilebilirdi. Biomutant talihsiz bir oyun ama denemenizi tavsiye ederim. Bir bakın bakalım neymiş. Farming Simulator. Buna üç saat vermişler. MotoGP iki bin yirmi iki iki saat. Bu da olabilir. Genelde yarış oyunu, arcade oyunlar iki saat beş saat arası güzel süreler. Ee, Cruel King and Great Hero. Bu bir R P G herhalde, bir hikayeli bir oyun. Yani iki saatte bitiremeyeceğimiz tarzda bir oyun olduğunu düşünüyorum. Böyle bir oyunmuş. Evet, diyaloglu miyaloglu, seçimli galiba. Bunlar bitmez. Zaten bitirmeniz için de vermiyor o süreyi. Öyle olsa zaten o oyun bedava olurdu. L X iki. Bu da iki saat bir deneyim varmış. beş yüz yirmi dokuz T L fiyatı var. Crusader King üç. Bu da bir strateji oyunu. Şöyle gösterebilirim. Mesela nasıl bir oyunmuş derseniz buna bir göz atabilirsiniz. Kaç gigabaytmış bu acaba? En az üç nokta yirmi dokuz diyor da o bir kırk vardır herhalde. OlliOlli World. Bunda hem dört ve beş, e, sürümleri var. Yani grafik, e, upgrade var. Bu bir saatmiş. Küçük oyunlara oyun süresi kısaldıkça demek ki daha az veriyorlar. Spellforce Reforced üç. Bu da iki saat bir, e, deneyim sürebilecek, e, verebilecek bir şey.
Böyle. Strateji. Ve tümüne göz at diyelim. Bakalım ne kadar oyun varmış. Şunlara baktık, bunlara baktık. Evet, bu kadar varmış zaten. Bunlar yakında eklenir. üç öyle desek, beş de böyle desek. Toplamda şimdilik on beş tane e, deneme sürümü var. on beş deneme sürümü, sürümü var. Göz atın diyor. Tüm oyunlar. Tüm oyunlar derken yani içerisinde Deluxe'a giren dahil olan tüm oyunlar mı? Yani kataloglar, P S N Plus'ın verdikleri, bunlar böyle. Böyle yaparsa karışık olur. Bir dakika. Şimdi aslında şu haliyle de çok karışık. Nerede ne var belli değil yani. Reklam şeyleri var zaten. Store'un içine koyma bunu yani. Store'un içine koymasan daha iyi olur. Burada mesela gelecek oyunlar var. Bunlar bizi ilgilendirmiyor. Yeni duyurulan. Bak şu oyun geleceği söylenir. Stray. Geldiği ilk gün P S N, e, şeyde olacak. Deluxe'de olacak galiba ya da S, şeyde Extra olacak. Essentials'da var mı bilmiyorum. Olmayacak galiba, onda olmayacak. Evet, onda olmaz. Ee, şimdi şöyle gelelim. Bakın P S N, evet, Plus seçeneğimiz var. Deluxe olarak gösteriyor. Buraya girelim. Burada ayrılmış bakın. Denemelerimiz var. Demin görmüştük. Ondan sonra şu Türkiye yirmi ikiyi buraya eklemiş, ekstradan yapıştırmış. Bir indirimlerimiz var. P S N indirimlerimiz. P S N aboneliği olduğu sürece alabileceğiniz oyunlar. Bir de aylık oyunlarımız var. Zaten bunu biliyoruz. Bunları eklemişsinizdir. Şimdi bize ne değişti? Ne geldi? Onlara bakalım. Klasikler, Plus oyun kataloğu, Plus koleksiyonu, aylık oyunlar, özel indirimler, özel paketler, ee, çevrim içi oyun yardımı, bulut ve paylaşımlı oyun gibi Essentials'ın getirdiği şeyler de dahil. Şimdi şuradan bir önce oyun kataloğuna bir bakalım. Sonra da klasiklere bakarız. Kaç tane oyun var acaba burada? Bak, şeyin gelmiş, e, Sony'nin fix oyunları gelmiş. Gerçi bunlar e, P C'ye de gelince bir anlamı kalmayacak ama şimdi şöyle düşün. P C'de bunlara her birine dört yüz küsür lira para vereceksin. Şu an zamlanmadığı sürece dört yüz elli lira verdiğini düşün ya da üç yüz yirmi beş lira verdiğini düşün. Mesela Ghost of Tsushima burada al bir senelik Al tüket, oyna bitir. Bir daha da bakmazsın. Ya da almak istiyorsan satın alırsın. Ama P C'de e, getirdiği zaman Sony böyle bir imkanın yok. Yani bunları o abonelik süresince deneme şansın yok P C kısmını. Sadece e, PlayStation'da bu e, kampanya şey geçerli, abonelik geçerli. Orada geçerli değil, P C'de görünmeyecek. Zaten hepiniz Steam'den alacaksınız büyük ihtimal. E, Steam'in şartlarına tabisiniz. Orada dijital alacaksınız ama para vereceksiniz sonuçta. Burada kiraladığını düşün. Bitir. Mesela Death Stranding'i oyna, bitir, bir de başkasına geç. Bir oyun parasına bir sürü oyun oynadığını düşün. Bak, Spider-Man gelmiş. Miles Morales hem dört versiyonu var hem beş versiyonu var. Ondan sonra Assassin's Creed Valhalla. Hem dört hem de beş var. Hemen indirip bunu erişebiliyorum. yüz yirmi altı gigabaytmış. yüz seksen sekiz liraymış. Normalde dört yüz yetmiş T L'ymiş, yüz seksen sekiz lira inmiş. Oyun kataloğuna dahildir diyor. Artık bu cepte. Tabi bunlardan bazıları da gidecek oyunlar. Yani süreli oyunlar. Onlara da bakacağız. Demon's Souls. Bu bende yoktu. Bunu almak istiyordum. Bak bu ka- kalıcı olarak kalacak. Eğer herhangi bir e, tarih verilmediyse, şurada sarı ibare yoksa, tarih ibaresi, o sizde kalacak anlamına geliyor. Abonelik süresince. Neyi veriyormuş? Standart sürüm herhalde bu. Evet, standart sürümünü veriyor ama PlayStation beş grafikleriyle. Evet, oyunda Türkçe de var. Ve görseller de çok iyi. Gerçekten çok iyi. Remaster edilmiş. Türkiye iki bin yirmi iki. Ona da bir bakalım. Ha, bak bu oyun gidici. Ne demek gidici? Şimdi e, Sony diyor ki bazı oyunları diyor sınırlı getireceğim. Aynı Game Pass'te olduğu gibi. E, sen üyeliğin boyunca bu oyunu o süre içerisinde oynardın, oynadın, oynamadın, kal gittiği zaman diyor sen oynayamazsın artık. İndirsen de bir şey olmaz. altı yüz liralık bir oyun var. Ve e, otuz bir Ağustos'ta, yani Eylül ayında, bir Eylül itibariyle diyebileceğimiz gibi e, bitmiş olacak bu oyun, kalkmış olacak. Ne kadar zamanımız var? Temmuz, Ağustos. iki ayımız var. iki ay. Bu, bugün ayın yirmi üçü, yedi, yedi gün. Hadi. iki ay, bir hafta süreniz var bu oyunu oynayıp bitirebilmeniz için. Ki bitmeyecek bir oyun. Hani senaryosunu bitirebilirsiniz ama e, bu oyun tabii ki online bir oyun olduğu için FIFA gibi sürekli oynayacağınız oyunlardan. Ama mesela satın alabilirsiniz. Tabii bu da altı yüz lira istiyor. Şu anda kampanyası yok. Geçilebilir. Ee, Ghost of Tsushima.
Yine dört ve beş için. Ee, bu Director's Cut bak. Bende şurada vardı bir tane. Üstte kalmış herhalde. Standart versiyonunu almıştım. O zaman daha Director's Cut yoktu. Sonraları bu şey çıktı. Bu da dahil ve süresiz dahil. Hem dört hem beş versiyonu. Red Dead Redemption iki. Bak bu da gidiyormuş. Bunu, bunda nedense böyle bir şey var. Game Pass'e de aynı şekilde yaptılar. Geldi birkaç ay kaldı sonra gitti. Bir daha kalmadı yani, şey olmadı. Bu da yirmi Eylül'de gidiyormuş. yirmi Eylül yani üç ay gibi bir süreniz var. seksen dokuz gigabayt. üç ayda bitirir misin bunu? Bence bitirirsin. Kaç paraymış? dört yüz altmış dokuz T L. P C'de daha ucuz. Ama bir P C'nin yoksa P S beş versiyonu henüz çıkmadı. Ama P S beşte de oynanabiliyor dört grafikleriyle. Ki hala güzel bir oyun. Hala yüksek grafikli oyun. O alınabilir, şey yapılabilir yani. Bitirirsin üç ayda. Çok kolay bitirirsin. Mesela diğerine geçelim. Guardians of the Galaxy. Marvel oyunundan sonra ikinci çıkan, e, film oyunu. Birincisi berbattı. İkincisi daha derli topluydu ama yine tutmadı. Bunu vermiş olmaları güzel. Bu hem beş, P S beşte hem de dörtte oynanabiliyor. P S beş grafikleriyle de oynayabiliyorsunuz. E, bunu bitirip platinleyip mesela on saatte biter bu. Herhalde on saatte bir şeyi biter. Ee, P C'de ne avantajı var? Buna Türkçe yama yapabiliyorsunuz. Ee, PlayStation kısmında maalesef bu mümkün değil. Ama olsun, bitirip platinleyip atabilirsiniz, silebilirsiniz. Güzel. Bu da kalıcı. Geçelim Naruto. Bu da sınırsız kalacak. dört, e, versiyonu. yüz yetmiş dokuz T L. Ben daha önce hiç böyle bu tarz bir oyun oynamadım. Japon şeyleri oynamadım. Ama denenebilir. Bir bakayım bakalım. Belki severim. Serinin diğer oyunlarını oynarım. Ama pek sanmıyorum. Böyle Japon şey temalı oyunları sevmiyorum. Naruto gibi. Bunun hastası da çok ama. Geçelim Spider-Man. Yılın oyunu versiyonu bak, Edition. Ama dört. Buradan oyun, oyun, oyun diye seçiliyor ama. Bu bende vardı. Ama dört versiyonu vardı. beş versiyonunu neden vermemişler? Vermişler aslında. Şurada. Bu Miles Morales. Bu da normal Spider-Man. Bu eklentisi aslında. Ama, e, standalone olarak çıktı o. Yani tek başına bir hikayeli kısım. E, büyük bir oyun gibi çıktı. Bu da böyle. Bu da sınırsız.
Geçelim Returnal'a. Returnal'ı da almıştım ben. Hatta şurada duruyor. Daha bakın kutusunu açmadım. Şöyle göstereyim. Returnal. Ama olsun, ne avantajım var. Kutulu aldığım için standart sürüm. O da standart sürüm. Ee, kutulu aldığım için e, yer işgal etmeyecek. Sadece update'ini yükleyip geçeceğim. Ben onu kutulu oynarım. Bu ama isteyenler, oynamak isteyip deneyenler için dijital olması güzel bir şey. Kalsın burada. Geçelim bir Director's Cut'a daha. Death Stranding. PlayStation beş e, özellikle grafiklerinin olması güzel. Biliyorsunuz daha sonra P C'ye de çıktı bu. Ama Director's Cut'ı çıkmış mıydı? Galiba onu da eklediler. Oyunumuz bir de Türkçe altyazı desteğiyle. Standart sürüm. Direct, ama Director's Cut sürümü. Çeşitli eklentileri falan geliyor. Görsel e, daha e, etkili. Bakın böyle yarışlar falan da var. Şu kanon falan geldi, fırlatıcı. Onun gibi şeyler var. Oynanabilir. Bu da sınırsız kalacak. Herhangi bir süre yok. Aboneniz devam ettiği müddetçe. Ama üzülmesin PlayStation dört sahipleri, onlar da oynayabiliyorlar. Onlar da dörtlerinde oynayabiliyor. dört versiyonunu. Onun da Director's Cut'ı var. Var mı? Aa, koymamışlar. Doğru. Director's Cut sadece PlayStation beşe gelmiş. O yüzden yok. Geçelim bir diğer PlayStation hitine. Horizon Zero Dawn Complete Edition. Bakın sonradan çıkmış D L C de dahil olmak üzere. Ki bende var, bunun kutulusunu almıştım. Ee, bu da bunda Türkçe yok yalnız. Türkçe olsa güzel olurdu. kırk sekiz gigabayt. Bakalım var mı? Yok diye biliyorum ama sonradan eklediler mi? Evet, yok. Arapça bile var. Danca var. Şey yok, Türkçe yok. Forbidden West'e neyse ki geldi. Diye, diğer bir oyunumuz God of War. Bak bunu ben satın aldığım için bu duruyor. Bu bende satın almış gözüküyor. Onda da süre yok. Bakalım God of War'da süre var mı? God of War geçtiğimiz ay mı? Bu ay mı ne? P S N Plus'ta verilmişti zaten. E, kutulusunu da almıştım zaten. Her yerde var anlayacağınız. Ama hiç oynamamış olanlar için güzel bir e, seçenek olmuş. The Crew Standard Edition. Galiba Crew'e altmış F P S desteği de gelecek. E, PlayStation beş upgrade olsa güzel olurmuş ama PlayStation beşte de dört grafikleriyle oynanabilir. Bunda da sı-, e, süre sınırı yok. Bu da yirmi yedi gigabaytmış. Türkiye yirmi bir, e, neydi bu? Golf. Bunda da süre yok. Bu da altı gigabayt en az yükleme gerektiriyormuş. Oynanabilir. Golf hastaları var aramızda.
Ben de Atari döneminde çok oynardım golf oyunlarını. Ben sonradan e, nesillerde, sonraki konsollarda falan oynamaz oldum. Bloodborne yine bir PlayStation Hits oyunu. Ee, bunun da dört versiyonu. Daha beşi çıkmadı. Bunun da remastered'ı gelecek, yapılıyormuş. Bakalım geldiğinde eklenecek mi? Bu da süresiz. Oynayabilirsiniz. E, aboneliğin süresince. Şimdi.